Evet, herkese Need for Speed Underground 2'nin 4. bölümünden merhabalar, ben Vakkas. Bugün kaldığımız yerden Need for Speed Underground 2'ye devam edeceğiz. Geçen bölüm hatırlarsanız sponsorluk yarışları ve normal yarışları yapmıştık. Bu bölümde de kaldığımız yerden yarışları yapmaya devam edeceğiz. Bu bölümde şu yarışı, şu yarışı, şu yarışı ve şu 3 yarışı yapacağız. Diğer bölümde de şu 2 final yarışlarını yapacağız. Şimdi hemen yanımızda bir tane sponsor yarışı var. Sponsor Street X yarışı var. Ben bu yarışı söyleyemiyorum ismini. Yol buradan nereye götürüyorsun GPS? Ben GPS'ten daha iyi gidiyorum vallahi. Uy, tırrrr. Sen dersin kaldırım taşına gidiyorsun. Helikopter geçiyormuş gibi ses efekti yapmışlar. Bu solda galiba yarış. Bakalım. Aa bak burada şey varmış. Body shop varmış. Burayı da açalım hemen. Çünkü buraları açınca yeni Baby Body Shop Beacon Tepesi ismi adasına hoş geldin. Spoiler ve HUD'ların kilidi açıldı. Bak spoiler ve HUD'un kilidi açılmış.
Buy to stock, 'cause slamming and dressing is what it's all about.
Geleceğe ait ne lan? Spoiler.
Make your ride the stakes by throwing on body mods.
Ya spoiler'ı geleceğe ait diye çevirmişler. Hani spoiler vermeyeyim diyoruz ya. Ya ne cahil adamlar bunlar ya. Şimdi spoiler hemen hemen bir seçelim. Hemen hemen bir seçelim. Hepsi yakışıyor anasını ya. Şunu yapacağım. Kaput yapmıştık. Çatı kepçesi ne anasını. Neyse çatı kepçesi yapalım evet. Twister. Bu Twister yok, Twister değilmiş tam. Allah Allah. Ha, Twister buydu. Bunu yapalım. Far seçebiliyor muyum? Far seçmiştim zaten. Yan aynayı seçmiştik. Egzoz seçmiştik. Jantları seçmiştik. Karbon fiberle geniş şey gövdesini halen daha seçemiyorum. Oyunu kaydedelim. Şu yanımızda galiba para vardı. Ben parayı görmedim. Bakayım mı? Ha yok, bilgi şeyiymiş. Şu bilgi şeyini alalım. Yarışımıza da girelim. Bilgi şeyinde ne diyor? Arabanızın yıldız derecelendirmesi arttırarak her bir dergi kapağı için kazandığınız banka miktarını arttırın. Aracınızın derecesi ne kadar yüksekse o kadar fazla banka kazanırsınız. Ha, anladım. Sponsorla Street X. Ay yolculuğu. Bu büyük baba sokak çapraz. Hocam bu Türkçe ne biçim bir Türkçe? Ne biçim çevirmişsiniz oyunu? Oyunu Türkçe çeviren ekip galiba Türk değildi. Karşımızda Hyundai değil mi ya o? Geçen bölüm Hyundai dedim ama. İlk başta Honda dedim, sonra Hyundai dedim. Bakayım bir. Galiba Hyundai. Nereye gidiyor mallar? Duvara girdiler. Ben de onları takip edecektim. Az kalsın. Öndeki Lexus çok iyi gidiyor bu arada.
Yapma. Hocam galiba yarışı kaybettik lan. Lexus çok iyi gidiyor anasını. Evet galiba kaybettik arkadaşlar. Galiba arabayı güçlendirme yapmadık diye kaybedeceğiz yarışı ya. Keşke Lexus çarpsa önünde giderken. Geçemedik ya. Tüh. Tekrar başlatalım yarışı. Bakalım bir kazanabilecek miyiz? Lexus'un hayatını kaydırmamız lazım burada. Yürü git lan. Hah. Tamam. Keşke arka kamera olsa ya. Arkaya bakmanın yolu yok mu? Ha bak böyle gözüküyormuş. Ama ben böyle de bakamam ki usta. Uzak kameraya geçelim. Bu keskin dönüşleri nasıl yapacağız bilmiyorum ya. Space yapınca araba daha da yavaşlıyor. Bak mesela şuradan dönerken şöyle mi döneceğiz? Yo, gene yavaşlıyor. Galiba bu sefer yarışı kazanacağız. Bir sıkıntı çıkmazsa önümüzdeki 10 saniye içinde.
Kazandık. Hatta önümüzdeki adama bir şey fark koyduk lan. Bir tur fark koyduk anasını. 1.55'te yapmışız. Şuna baksana. 23 saniye fark koymuşuz sonuncuya. 850. Oo, 850 para verdi lan. Demek ki ha, bu zaten sponsor yarışıydı. O yüzden zordu. Tamam. Ben de diyorum oyun bu kadar zorlaşması normal mi? Şimdi yakınımızda neler var? Şurada bir yarış var. Şurada bir yarış var. Önce şuradaki yarışa gidelim. Şu mor olana. Ardından da o maviye gidip karşı şehre geçeriz. Diğer yarışları yaparız. Hayatınız nasıl gidiyor? İnşallah iyi gidiyordur. Bizim hayat şu an normal geçiyor. Sadece biraz hava soğuk. Doğalgaz falan da gelmedi halen daha. Depremden dolayı. Bekliyoruz. Ama buna da şükür. Şu an evi olmayan şeyler var, kişiler var. Allah onlara yardım etsin. Tamam. Şimdi Circuit yarışındayız. Kaç tur? Bak 300 dolar veriyor. Mesela bu kolay olması lazım. Sopalardan olduğunu hep unutuyorum. Üzgünüm köpek. Ne diyorsun lan? Yani İngilizceyken anlamıyorduk. Türkçeyken de anlamıyoruz oyunu. Harbi garip bir çeviri var. O sağdaki araba ne? Mitsubishi mi? Ha tamam, Lexus'muş lan. Tek ön tamponu değişikmiş. Hocam hayatımı kaydırdınız hocam. Heh. Neye başlıyorsun lan? Şöyle genişten alacağız. Pek iyi bir fikir olmayabilir genişten almak ama en azından hızımızı kesmiyoruz yani. Evet, şu an kesildi hızımız. Burada bir kestirme var. Aa bak sağda. Kaçırdık. Neyse boş verin ya. Bildiğimiz yoldan gitmek her zaman daha iyisidir derken çarpıyorduk az daha. Şuradan bir girmeyi deneyelim diyeceğim de burası kestirme değil ki. Burası daha da uzun etti yolu. Dırrrr, araba titriyor. Fır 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 fır. Yo. Biraz kestirme gibi. Çünkü yanımızdaki arabaya fark koyduk az önce.
Şu modu kurdum ya, grafik modu. Harbiden çok iyi gözüküyor oyun. Arkadaki şehre bakmaktan önüme bakmıyorum bazen. Bak drift'i kes. Biraz zaman kaybetmiş olabiliriz ama sıkıntı yok. Caddede kızlar. Hep karizmalar. Bir de bu arabalar taş gibi ya. Çarpınca araba zınk, zınk diyor duruyor böyle. Zınk diyor. Hiç hareket edemiyorsun. O yüzden çarpmamak lazım sivil arabalara. Ha, yağmur başladı. Çok güzel oldu. Yollar daha da kaygan artık. Bu oyunda shift tuşu normalde shift tuşu diyorum lan. Nitro tuşu her oyunda shift'tir. Bu oyunda alt. O yüzden önüme klavyeye bakarken önüme bakmadım, evet. Sıkıntı yok. İyiyiz, iyiyiz. Bir dakika. Şu kamerayı al hocam. Beni geçemezsin. Heh, tamam. Aynadan baktım az önce. O taktiği yaptım. Yoksa kaybediyorduk. Oh, kazandık bunda. Ver bana 300 dolarımı, ben gideyim hadi. Şimdi şu mavi yarış ne yarışıydı? Mavi yarışlar drag. Kısa sürüyor zaten. Hemen gidelim yapalım onu da. Şu bilgi neymiş? Bilgiye bakalım. Drift yarışı. Pistin kenarındaki beyaz bonus bölgelerinden sürükleyerek drift yarışlarında en yüksek puanlar kazan. Duvarlara çarpmamaya dikkat edin. Aksi takdirde drift noktalarını kaybedersiniz. Okey, Porto. Hadi bakalım. Devam ki. Burada mavi bir yer var. Allah Allah. Neyse. Yeni arabalar gelmiş mi? Ona da sonra bakarız. Fiyatlarına falan. Şu drag yarışını yaptıktan sonra karşı şehre gideriz. Bakalım yakın mı yarışlar? Yakına değilmiş. Neyse. Sonra diğer bölümde bakarız o zaman. Şu anlık araba ihtiyacımız yok. Selamun aleyküm.
Bu araba ne lan? İlk defa görüyorum ha bu arabayı. Mazda'ya benziyor ama Mazda değildir bence. Aman hocam. Heh, tamam. Bizimle drag yapmak istiyorsan biraz at getirsen iyi olur. At, at. Ha? Horse. Horse, at, horse, horse'u at diye mi çevirmişler ya? Neyse. Bitiş çizgisine geldiğimde bir güneş kadranı kuracağımdan emin olacağım. Böylece bir araba çağrında hurdaya doğru bir zaman ayırabiliriz. Arasında felsefik cümle mi kuruyor? Ne diyor belli değil ki. <laughs> Çok değişik bir çeviri. Oyunu galiba çevirisine direkt böyle text halinde Google çeviriye koymuşlar. Google çeviriden geri alıp direkt yapıştırmışlar. Al sana çeviri diye kardeşim. Önümü göremiyorum. Önümü göremiyorum. Aha, çarptı biri. Hayır ya. Kaybettik. Ama belki çarpar lan. Ya çarpmadı ya. Tüh. Nasıl it gidiyor bak bak. Nasıl hızlı, nasıl hızlı. Yeniden başladı ya. Tüh. Aa, orada Supra var lan. Yanlışlıkla kısa vitese geçtim. Az önce çift bastım. Araba çekil. Önümü göremiyorum. Önümü göremiyorum. Heh, solda. Lan ne yapıyorsun? Nevrim döndü. Dur, ne oluyor? Sakin ol araba. Galiba çarptırdım onu. Oh. Ne yaşadım bilmiyorum. Şuna bak, 6 salise fark koymuşum sadece. Geri devam edelim. Güvercin Parkı mı? Buranın adı Güvercin Parkı'ymış. Şimdi bu şehir bitti. Bitti bitti bitti. Şuraya gidelim. İki tane bir sprint yarışı var. Haritada iki tane gözüküyor. Ha yok. Allah Allah. Şu ne? Neyse. Bir gidelim oraya. GPS'imiz var usta.
Ah be. Sıyırdık. 5700 paramız var. Çok iyi. Arabayı güçlendirsem mi yoksa yeni mi araba alsam diyorum. Biraz daha araba gelirse yeni araba alacağım. Sen az önce yarıştığım araba değil misin lan? Ha şu ezdiğim ha. Dur dur, yanlış yola girmişiz, yanlış yol. Tamam hocam, hocam tamam. Bağırmayın. Biliyorum yanlış yoldan gittim. Kusura bakmayın. Bir şey olmaz. Su var eliydi zaten. Su mu kum mu artık bilmiyorum ama artık yok. Burada mor bir yer var ama galiba burayı işaretledik zaten değil mi? Bakayım haritadan. Aynen işaretlemişiz. Allah çarpmasak çok iyi olacaktı ya. Ne diyor? 850 liralık yarış bu sponsorlu sprint yarışıydı. Tamam. Arka blurör ne lan? Çalışan bazı anlaşmalar var. Kazanan bulunabilirse ciddi bir para bırakmaya istekli olabilecek diğer sponsorlarla konuşuyorum. Onları galibiyetle etkilediğine ne dersin? Evet, çeviri yine mükemmel. Supra var lan. Şu Toyota'lar da çok hızlı gidiyor artık. İyi modifiye ediyorlar. Ben galiba Supra alacağım Supra gelirse. Sınav Supra'ya bak. <laughs> Kaybettik yarışı galiba. Kardeşim frene basmayacaktın, orada hata yaptın. Önemli olan araba değil, arabayı kimin sürdüğüdür. Dom Toretto. <laughs> Güzel 1,5 saniye fark var aramızda. Yarışın %30'u bitti. 2,5 saniye oldu aramızdaki fark. Çok iyi gidiyoruz. Adana. Ah tamam. İki oraya şey koymuşlar, yoksa duvara giriyordum. Yakınlaştılar ama geri fark kapandı. Heh, tamam. İyiyiz şu anda. İyi gidiyoruz.
Son nitromuzu da kullandık. Araba basmıyor lan. Heh, tamam. Gitti. Yol nereden? Yapacağınız yola tüküreyim ya. Hocam sağa dönüş varmış. Son saniye kaybedemem, kusura bakma <laughs> derken araba gitti, çarptı anasını. Tamam. Aradaki fark açılıyor, güzel. Kazandık. Come on bitches. Let's go. Güzel. 850 liramızı da aldık. Şu an gayet iyiyiz. Ne diyor? Mevcut tüm performans parçalarının taşımamasına rağmen Megaloparts görülmeye değer. Parçalar ve paketler düzenli performans mağazalarında ek indirimler sunar. En ucuz fiyatlarla iyi parça almak için Megalo parçalarını ziyaret edin. Bak mesela bunlar düzgün Türkçe abi. Allah Allah, bizim işte oyunda bir sıkıntı var. Şu yarışı yapalım. Ondan sonra da hemen sağımızdaki yarışı yaparız ve video sonu diyeriz. Aynen. Bir dakika, telefonla mı arama var? Ha yok, şeyi gösteriyor. Oo, acemiye bak. Bunu senin için kolaylaştırmama izin ver. Paranızı marşa verin ve kimsenin yoluna girmemeye çalışın. Mars'a, marşa. Bu aptallara benim dövüşümü mahvetmeni istemiyor. Ne diyorsun oğlum ya? Yine sonunda Türkçeyi bozmuşsun. Aa, sağda Audi geldi lan. Uy. Hiç sevmem bu arabayı. Çok küçük gözüküyor. Hiç almam da sevmem de. Ama cüce. Yakalayamazsın. Oha. Evet, kaybettik galiba. Arkalardan geleceğiz. Birinciliğe oturacağız. Hadi bakalım. Aramızdaki fark gitgide açılıyor. Halen daha açılıyor Nitro'yu kullanmama rağmen. Ama manevralarda benden iyisi yoktur kardeşim. Bak mesela bu manevra. Hop, gördün mü? Direkt yakınlaştık onlara. Mesela bak burayı. Burada üçünü de geçeceğim bak. Hissettim. Evet, önüme geçmeseydi geçerdim. Bir tanesi çarpsın lütfen. O çarpan ben olmayayım. Heh. Eyvallah. Bak sağdaki arabadan destek aldım. Ve ikinciliğe oturdum bile.
Oyun bir kastı. Oha, ne oldu lan ışıklara? Işıklara bir şey oldu, gördünüz mü bilmiyorum. Aziz Allah ezan da okundu. Hop yavaş şöyle girdik. Audi'nin beni geçmesine izin vermem. Geçemezsin dostum. Bugün değil, üzgünüm. Bu oyunda galiba manuel vites de var yarışlarda. Hiç denemedim. Denemek de istemem. <laughs> Şu an iyi gidiyoruz. Lily. Arkamızdaki Audi'yi kullanan kız Lily galiba. Erkek de olabilir Lily. Şimdi niye öyle dediysem. Dyna var. Dyna da kızdır herhalde. Sonuncu kim peki? Sonuncunun ismini göremedim. Hop şöyle bir giriş. Andy. Andy de erkektir. Fort Union Square'dan yine geçiyoruz. Square, kare nasıl okunuyor? Karenin Türkçesi Square, Square. Square. Bilmiyorum okunuşunu. Bu arada istiyorsanız çeviriyi geri iptal edebilirim. Oyunun İngilizcesi bence daha iyi. İngilizce olanları. İngilizce çevirisi bence daha iyi. Onu dur. Sağa bakarken az da arabaya çarpıyordum. Ve yarış da bitti. Hadi bakayım. 2 saniye 33 salis yok. 2 saat. Evet, konuşmayı unuttum yine. 2 dakika 33 saniyede yarışı bitirmişiz ve 2 saniye fark koymuşuz arkamızdaki Audi'ye. Keşfetme yoluna geri dönelim. Hadi bakalım. Let's go bitches. Şimdi başka yarış var mı? Bakalım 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 bakalım. Galiba şu şey yanında bir tane daha yarış var ya, bak şu gizlenmiş buraya, pusmuş. Onu da yaparız. Hepinize sıra gelecek, bekleyin oğlum. Hepinize sıra gelecek. Statistics 300 dolar köpek oyunda. My Dog'u galiba köpek diye çeviriyorlar. Köpeğim diye. Neyse. Bir şey demek istemiyorum. Hey dog what's up diyorlar yani. Önümüzdeki araba bir an Dodge Viper sandım, dedim ne ara bu seviyeye geldik. Allah'tan şeymiş. Evet, bu da nitro yoktu, onu unuttum. Tamam, hepsi gitti. Hepsi gitti şu anda. Evet, ben de gittim yanlışlıkla. Yanlış tuşa bastım. Sağa döneceğim diye sola döndüm anasını az önce yanlışlıkla. Bu dönüşleri öğrenmem lazım ya. Nasıl döneceğimi bilmiyorum.
Bak çarpa çarpa benim önüme geçecekler ya. Lere bak. Yavaş yavaş abi hayran yavaş. Çok iyi gidiyoruz. Çok iyi gidiyoruz. Arkamızda James ve Corey var. Onun arkasında da kim var? Onun arkasındakini bilmiyorum ismini. Birazdan göreceğiz. Ben niye spiker gibi ikide bir oyunu sunuyorum ya? Chong var onun arkasında. Çin Çan Chong. Evet, bu şey yaptığım için de bana ırkçı diyebilirsiniz ama aması yok işte. <laughs> Vallahi. Şu Singular halen daha ne olduğuna bakmadım. Cingular ne markası olduğuna. Bölümden sonra aklıma gelirse bakacağım. M. Martel. Martel ne lan? Sonra bu uy drift atarak bitiriş. Ananı avradını gerizekalı aptal. Önden vurdu. Önden vurdu. Gelsin paralar falan. 2 saniye fark koymuşuz. Güzel. Keşfet moduna dönelim. Konuşamıyorum soğuktan. Şimdi önümüzde bir tane daha yarış var. Bak da, evet, konuşmayı gene unuttum. Bakın. Şu sarı şeyin yanında. Bir dakika, burada değilmiş lan. Burada para varmış. Parayı da alalım. 7200 paramız olmuş. Çok iyi. Diğer bölüm o zaman bir arabalara bakarız artık yavaştan. Heh, burada bak şu solda bir tane yarışımız var. Şu sarıları diğer bölüm yapacağım dediğim gibi. Onlar çünkü final yarışı. İşte bu yarış nasıl çıkacak? Seni çok iyi yeneceğim ve sonunda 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 sonuna kadar geldiğinde beni kestirdiğimde uyanıp beni ödeyebileceksin. Eminim bitiş çizgisinde seni beklemekten bakacağım. Anlaştık mı? Yeah, come on 2013. Rap şarkısı gibi. Şu araba ne lan? Sol öndeki. Drift atma it. Oyun kasıyor. Sis atma. <laughs> Bak öndeki ikisi de ölüme gidiyor bak. Ölüme gidiyor bak bak bak. Gitmiyorlarmış lan. Gayet iyi sürüyorlar. Heh bak gittiler bak. Bak <laughs> ne dediysem tutuyor nasıl. Öndeki de çarpacak şimdi. Hadi bakalım. Bir umut bekliyoruz. Öndeki de çarpacakmış. Öyle bir fikir geldi bize. Şey fikir diyor. Derler. Aa, fark attık lan önümüzdeki şeye. 8 saniye. Ne yaptı adam, çarpıldı mı orada?
O kadar iyi sürüyor ki fark atamıyorum lan. Heh, geçtik tamam. Vallahi bu yarış çok rekabetli. Arkamızdaki Miata'yla. Solumuzdan geçecek biz galiba. Yok, geçemedim. Güzel. Hadi bakayım. 2012. Come on. Respect motherfucker. Bak gene çarptı. Bu da bitti. Ve bugün bu yarış istatistikleri ne oluyor? En yüksek hızım 124'müş. Ha, buradan her şeyi görebiliyorum. Güzel. Tekrar edebiliyorum, yarışı izleyebiliyorum. Çok iyi. Neyse biz yarışa devam edelim. Keşif moduna. Aa, mesaj geldi. Ne diyor? Araçlarınız stabilite kontrolünü kapatarak aracınızın kullanım şeklini değiştirin. Kapatılması aracınızın köşeler drift yapmasını sağlar ve aracınızın stabilite kontrolünü değiştirmek için seçenekleri seçin. Ardından duraklatma menüsünden oynatıcıyı seçin. Tamam. Hiçbir şey anlamadım ama neyse. Şimdi galiba bu sarılardan başka yarış kalmadı. Evet, kalmamış gördüğünüz gibi. O zaman bölüm sonu diyelim. Bu bölüm gayet de 30 dakika mı sürdü? Galiba 30 dakika sürmesi lazım. Daha uzun da sürmüş olabilir. O zaman diğer bölümde görüşürüz. Diğer bölüme kadar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.